Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarımla alakalı bir şey çekmiyorum ama mükemmel bir yerdeyim. Yani mükemmel bir yerdeyiz, arkadaşlarımızla 3 kişiyiz. Arkadaşımızın babasının bir dağ evi gibi, dağ barakası gibi bir yeri var. Oraya geldik, bir şeyler yiyelim dedik. Dışarıdan size şöyle göstereyim. Evet, dışarıdan görüntüsü böyle. Çok da aham şaham bir şey gibi gözükmüyor. Ama içeriği az sonra size göstereceğim. Gerçekten hayal ettiğim bir yer. Yani tam olarak hayalini kurduğum bir yer. Küçük ve yeterli. Minimal bir düzeni var içerisinin. Orayı da göstereceğim ama önce şöyle bir dış çekim yapayım. Etrafımızda ağaçlar var. Ormanın içindeyiz. Uludağ'dayız bu arada. Dağ yolundayız. Hüseyin Alan ayrımından biraz daha ileride bir bölgedeyiz. Şöyle. Ulaşımı rahat, kolay ama kışın nasıl olur bilmiyorum. Kışın gelmedik. Arkadaşlarımız burada mangalı yakmaya başladılar.
Buyurun. Daire kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Buyurun efendim.
Ne haber Mustafa?
İyiyiz Ömer. Ömer Orhan. Buyurun.
Geldim. Evet, burada ateşimizi yaktık.
Canlı mı şu an peki?
Canlı yayın mı yapıyoruz?
Canlı yayın değil.
Peki.
Ben sizi burada kurguda eklerim, sıkıntı yok.
Olur. Hemen orada kediye bir
Ben efekt de eklerim. Efekt.
Furkan'ı tanıştırayım.
Kedimizi de göster. Kedimizi de göster. Benden önce kedi daha önemli.
Kedimizi.
Kediyi göster.
<laughs> Kediyi göstereyim.
kedimiz var. İsmi Diana.
Prenses Diana. Selam. Sakin ol. Ne haber?
Yürüyormuş.
Bir de köpeğimiz vardı. Köpeğimiz gitti galiba. Dozer kovalıyordu az önce.
Fox nerede Fox? Fox nerede Furkan? Fox!
Fox!
İçeriği, iç tasarımı da göstermek istemez misin?
Evet, giriyorum şimdi içeriye de.
İç tasarım.
Evet, içerisi tamamen ahşap. Şimdi ışığı açacağım. Sobayı yaktık geldiğimizde. Buranın elektriği şu küçük aküyle sağlanıyor. Aküyü daha sonra şarj ediyorlarmış. Şöyle bir genel görüş göstereyim. Koltuklar, daha doğrusu minderler paletlerin üzerine koyulmuş. Şurada bir sobamız var. Soba yanıyor. Sobayı yakmakla bayağı bir uğraşmıştık. Çünkü hemen yakamadık. Zorlandık yani. Aa, buna odun atmak lazım. Şuradan odun alayım atayım.
Read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so
Tamam. Çaydanlığımız ısınıyor. Şöyle biraz daha ortaya koyayım. Gerçekten mükemmel bir yer. Her şey için yeterli. Şurada masa var. Masada yemek yeniyor. Burada 2 kişi, 3 kişi. Yani şu çekyat açıldığında 2 kişi, şurada da bir kişi rahatlıkla kalabiliyor. Perdeler bu şekilde. Yani her şey doğal ürünlerle yapılmış burada. Doğal olmayan hiçbir şey yok. Mükemmel bir kaçamak yeri burası. Şöyle detayları da göstereyim size. Şurada bir gaz lambası var, eski usul. Yani akünün bittiği durumlarda gaz lambasıyla ışık çok rahat idare edilebiliyor. Burada bir reflektör var. Poşet çaylar var rahat olması açısından. Şu mumluklar gayet güzel gözüküyor. Gayet hoş gözüküyor. Yani küçük bir yerde yeterli olan her şey var. Ya böyle bir yer gerekiyor ya insana. Yani stres atmak için. Hele ki şu pandemi döneminde mükemmel stres atmalık bir yer. Ateşi izlemek bile insana huzur veriyor. Bir sürü ateşi gösterebilirim size. Arkadaşlar bu arada size şeyden bahsedeyim. Kanalımız 108 aboneye ulaştı. Yani tamam, ben başlayalı bir seneden fazla oldu ama ben zaten abonem çoğalsın, işte izleyenim çok olsun ya da YouTube'dan para kazanayım vesaire bu tarz dertlerim olmadığı için. Yani izleyen izler, izlemeyen izlemez. Böyle düşünüyordum. Zevk için yapıyordum daha doğrusu. Ve hala zevk için yapıyorum. Yani olmaktan hoşlandığım yerleri, yapmaktan zevk aldığım şeyleri sizlerle paylaşmak hoşuma gidiyor. Fazlası değil. Bu şekilde çekirdek kalsak da daha iyi aslında.
Bakalım bizimkiler ne yapmışlar. Oo, üzerine ızgarayı koymuşlar. Kedimiz Diana yatıyor. Pek derli toplu değil. Bunun sebebi kış aylarında olmamız. Zaten çok fazla gidip gelinemiyor. Ama burası derleyip toparlandığında özellikle dışarıdan çok daha güzel bir ortam oluşabilir.
Wait for you, they're not too sure how many times you've lied before. Now I just see a fucking whore.
Gel oğlum. Of.
Kime desen derdimi ben yürütme.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? Ha? Ne yapıyorsun?
Kamera.
Ha? Gel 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 oğlum gel.
Bu ne yapıyor biliyor musun? Şunu yapıyor.
Gel.
Seni yerleştireceğim şimdi diyor. Bu ikisinin arasına yerleştirse daha güzel çıkar.
Sen yalnız mı kaldın? Ha? Yalnız mı kaldın sen ha? Oğlum. Fox. Nasıl burası? Soğuk mu? Soğuk mu? Soğuk mu? Sarıl. Sarıl sarıl sarıl.
Şöyle falan mı?
Ya.
Oh. Duks kıs kıs kıs. Fox. Fox. Fox.
Tamam olduysa ver yeter o kadar.
Dur öyle.
Gel poz ver gel. Gel.
Tamam yeter ver. Güzel dondur götür dondur.
Tor 5.
Güzel köpek ha.
Güzel güzel. Bir de yürüyebiliyor. Gel. Gel. Oh. Oğlum benim. Ne yaptın? Ha? Bak poz ver. Kamerayı da biliyor. Kamerayı da biliyor, biliyor, biliyor. Kamerayı da biliyor. Ha? Gel. Gel, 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 gel. Gel. Fox. Fox. Gel. Gel. Ekmeği kustu. Gel.
Ekmek mi?
Ekmek atmıştım ya.
Ha.
Git, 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 ona git, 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 git. Git.
Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Sevgilim saçların
Şatili'de mi öğrendim demişti.
sanma ki öyle beyaz kalacak. Aşkını bir sır gibi senelerce sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerce sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Yağmur seliyor, neşet çalıyor falan. Ama kafayı yersin. O kadar gerçekçi bir sahne ki.
Bir de çok uzun oluyor onlar.
Uzun.
Bazen insan çok sıkılıyor içinde.
Aynen.
Gördük suratında bıyığı çıkmamış, bir şeyinde bir şey var. Gerçekçi, doğal falan ama.
Ya öyle diyorsun da şimdi mesela suratında bıyığı çıkmıştır, yanaklarında sakalı çıkmamıştır. Bilemezsin hani.
Ya bunları 30 saniye içinde insan keşfedebiliyor. Bir bakışta anlayabiliyor. Fazlası ya 30 31. saniye zarar aslında. Öyle bir sıkıntı var.
Zararın neresinden dönsen kârdır demişler.
Ya zarardan kar mı olur ya? Zarar zarardır.
Keynes'inden bırak.
Keynes bahsini çoktan kapattık.
Yol yoruyor ya insanı. Dönüyor ya böyle solumuza solumuza.
Aga buradaki virajlar öyle ya. Benim çok sinirim bozuyor.
Ama dağ yolu adamı uyutmaz aga.
Biraz böyle bir yoruyor.
Şeydeyken, şoförken.
Gerici baksana. Geriyor yani şu ışığa bak. Yak şimdi uzunları çat artık. Biri taksiye binip Uludağ'a çıkıyor vay be. Ya millet de ağlıyor para yok para yok diye.
Millette para var ya.
Soracaksın ya şey diyeceksin. <laughs> Kimin adamısın? <laughs> Senin bu soruları sormakta amacın ne? Fitnat var.
Bunlar da yukarı çıkıyor yasaklı.
Geçen gün bir haber okudum. Şeydi işte.
He.
Adam yasağı ormanda geçirmek istemiş.
Tam onu söyleyecektim lan.
Kaybolmuş.
Sarhoş olan mı?
He, sarhoş aynen.
Dayı içmiş sonra.
Kaybolmuş.
<laughs>
Sonra jandarmalar buluyor. Yasağı deldiği için ceza yiyor falan.
Ceza yiyor. Sonra diyor içkiliydim ben diyor. Nasıl geldim unuttum. Dayı.
Usta bana çok tanıdık geldi bu sözler ama.
Evet tamam hani potansiyel olarak içki içmeye devam edersem öyle bir insan olabilirim ama niye ben dağ başına tek başıma içki içeyim yani?
Evet.
O çok saçma yani. Bir de kaya gibi bir şeye oturmuş muydu? Öyle hatırlıyorum sanki ama videoda.
Aynen.
Saçma bir video vardı yani.
Tamam, bir veda edelim o zaman ya.
Kapanışı yapalım.
O zaman Müzeyyen Akkor'dan bir veda busesi.
Kapanışı yapalım. O zaman Müzeyyen Akkor mu?
Öyle bir şey yok mu? Öyle bir...
Müzeyyen Akkor diye bir
Ya muhakkak.
Müzeyyenden sevgili Müzeyyenden.
Evet.
Muazzez Ersoy var ama.
Müzeyyen Senar olabilir. Şey olabilir.
Akkor dediğin sanki kravat markası gibi amına.
Akkor var. Yok. Öyle bir marka var da eşarp satılıyor öyle kaliteli var.
He, evet değil mi? Aynen.
Akkor değildir galiba ama. Emin değilim.
Neyse.
Ağlamaktan
Sarındım akçora gömleğimi.
çok derin konuştun. Burada kapat, 2 dakikada kafa karışıklığı yaşarız.
Tamam hadi.
Millet düşünsün ya.
İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz.
There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great. And I know I can't escape. I can't keep calling you my dear. Oh, 'cause I'm feeling so great. So great. Never got the time of day.